Bunu da çok beğendim. Yurt dışında da yiyorum hem makarna hem şeyi. Bunun bayağı tatlımsı, eğer bu konservedense tuzlu değil. Nasıl buluyorsunuz? Nasıl geliyor size kalamar mürekkebi?
Ee, biz hep günlük yapıyoruz. Yani kalamarın içinden çıkardığımız zaman. Çünkü her zaman yapamıyoruz bunu. Mürekkebimiz bitince daha yazamıyoruz.
Yapamıyorum. O yüzden konserve değil.
<laughs> Evet, evet.
O yüzden tatlı gerçekten güzel. Bunda tek eleştirim şeyde ki bu eleştiri herhalde tam tersini alırsınız.
Buyurun.
Bana göre bunun e, balığı yani deniz ürünü biraz daha az olmalı pilavı.
Ha, pilavı daha çok olmalı.
Pilavı daha çok, deniz ürünü daha az olmalı.
Hmm.
Çünkü hakikaten onun zevki o pilava tek tek o lezzet geçiyor ya.
<laughs>
Bunu çok seviyorum.
Geçiyor. Evet.
Bir de ağızda fazla karışıyor. Güveçte tamam karışması ama bu pilavda bence en taze neyse ben karidesi boş veririm.
Evet. Biraz daha az
Çünkü taze karides çok zor. Duruma göre, bulduğunuza göre ya kalamarlı ya sübiyeli yapalım.
yapalım.
İkisinden.
Tamam. Bu bunu ciddiye alacağım.
Ben ama daha şey seviyorum.
Tamam. Çok güzel.
Yani birini, birini yapıp mesela bugün ama karides de taze bulursun yapın karides de o da olur yani.
Evet. Evet.
Bugün taze çimçim buldum ya da mavi kuyruk çıktı. Bugün mavi kuyruk yaptık.
Evet.
Bugün taze sübye bulduk. Sabah böyle böyle sallanıyorduk şey.
Evet.
<laughs> Onu yaptım falan.
İşte bu- genelde öyle yapıyoruz. Hatta menüye de bugün denizden ne çıktı diye yazıyoruz bazen.
Ama çok iyi.
<laughs> Evet.
Bence o şekilde de, ama gayet güzel ve hakikaten bu sübye mürekkebi sadece görsel değil.
Evet.
Hani lezzetli çünkü şey onun öyle bir tatlılığı var.
Lezzetli bir şey.
Hafif iyode bir tatlılığı var.
Evet.
Denizin özünü alıyorsunuz yani şeyde.
Evet, doğru.
Çok, çünkü biz biliyorsunuz bir ara ben sübye çok severim. Şimdi de bu e, güveç dediğiniz hani çeşitli deniz ürünleri sotelenmiş, tarhanotu, zeytinyağı, şeye, domates, biber, soğan.
Güveç. Evet. Ee, evet, biber, sotelenmiş e, deniz ürünleri ve soğan var.
Bir de soğan.
Evet.
Soğan. Bakalım.